Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda öğrencilerin ödev yaparken işini kolaylaştıracak harika bir site ile karşınızdayım. Aslında sadece öğrenci değil, sunum hazırlayan herkes için kolaylaştırıcı bir site ile yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Artık sunum hazırlarken veya slide hazırlarken veya PowerPoint işte çalışması yaparken, gösterisi hazırlarken zorlandığınız kadar zorlanmayacaksınız. O kadar güzel yöntemler var ki onlardan birini anlatacağım ve daha gelişmişleri de elbette var. Onlar da ilerleyen zamanlarda belki videoda kendine yer bulacaktır diye söyleyeyim. Yani kısacası bu videoda sunum hazırlarken, slide hazırlarken kullanabileceğiniz harika bir web sitesiyle karşınızdayım. Bu site ne yapıyor? Sunum hazırlarken sizlerin işini kolaylaştırıyor. Birkaç gün içerisinde hazırlayacağınız bir sunumu bu site size iki üç dakikada teslim ediyor. Evet, yanlış duymadınız, gerçekten de böyle. Tabii ben bu siteden bahsederken böyle sanki işte benim <laughs> sitemmiş gibi böyle pazarlayıcı cümleler kuruyorum ama gerçekten kendim denedikten sonra çok güzel bir şey olduğunu görünce buna kanaat getirdim. Bu site sayesinde dediğim gibi sunum, slide, PowerPoint çalışmalarınızı yapabiliyorsunuz. Hem de saniyeler içerisinde hazırlanıyor. Ben bu siteyi size derinlemesine anlatacağım. Çünkü iki üç gündür deniyorum. Sizlere biliyorsunuz denemeden bir şey anlatmıyorum. Influencerlar gibi. Ee, ama öncesinde lütfen bizlere destek olun. Abone olun. Gerçekten abone olmanızı e, istiyorum. Bekliyorum. Bu bir destek bize. E, ve en önemlisi de kesinlikle e, abone olduktan sonra katıl butonunu da kullanmayı düşünebilirsiniz. Bu arada siz genelde ne için sunum yapıyorsunuz, ne için slide hazırlıyorsunuz onu da yazarsanız çok sevinirim. Şimdi iki örnek üzerinden gidelim arkadaşlar. İki örnek üzerinden bir bakalım site nasıl çalışıyor. E, bu arada sitenin tamamen e, İngilizce olması sizi korkutmasın. Çok zor değil. Şöyle üç noktaya basarak buradan e, çeviri kullanabilirsiniz. Hemen ben deneyeceğim. Ve işte çeviri yaptı arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok zor bir şey yok. Her şey oldukça basit. Tabii bunu yaparken biraz yarım yamalak çevirebiliyor. Saçma sapan şeyler de çıkabiliyor ama olsun, sonuç itibariyle işimizi görüyor. Şimdi ben iki çalışma üzerinden gideceğim. Öncelikle mesela bir öğrenci olduğunuzu düşünün. Ve öğretmeniniz geldi, dedi ki Atatürk'ün hayatıyla ilgili bir slide gösterisi yap dedi. Siz de ne yapacaksınız? Hemen şöyle biraz yakınlaştırırsam. Bakın burada iki üç seçenek var. Birinci başlık kısmına, yani hangi konuyla ilgili sunum yapmak istiyorsanız onu yazmanız gerekiyor. Hemen yazalım. Burada Atatürk'ün hayatı ile ilgili bir başlık yazdık. Bu kadar, yani başka bir şey yazmanıza gerek yok. İkinci satırda slaytın kaç sayfa olması gerektiğini yazıyorsunuz. Bu arada giriş yaparsanız yirmi sayfa, giriş yapmasanız on sayfaya kadar size destek sunuyor. Ücretsiz hazırlamanıza izin veriyor. Ve günde beş adet slide hazırlayabiliyorsunuz. Bu bence yeterli zaten. Daha fazla ne yapacaksınız ki? Şimdi e, ki diyelim ki fazlasına ihtiyacınız oldu. Hemen yeni bir maille girin. E, yapın, yani zor değil. Şimdi e, dediğim gibi Atatürk'ün hayatıyla ilgili bir slide gösterisi istedim. Kaç sayfa olsun?
on bir sayfa olsun mesela örnek. Evet, on bir sayfa dedik. Şimdi burada üçüncü seçenek ise dil seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü dil e, önemli burada ve inanılmaz bir şekilde güzel bir şey. Türkçe dil desteği var. Hemen karşımıza çıkıyor burada. Peki devam. Ee, burada da iki seçeneğimiz daha var. Hemen onlara bakalım. Bu e, iki seçenek biraz da e, kişisel e, durumunuza göre, ihtiyacınıza göre değişen e, seçenekler. Birincisi görsel olsun mu slaytta diyor. E, tabii ki de görsel olan slaytlar daha e, güzel görünür. Ben tercih ederim ama belki de öğretmeniniz veya işte sunum yapmak istediğiniz kitle görsel sevmiyordur, görsel gerekmiyordur. O zaman da hiç gerek yok. Bu son seçenek ise e, kıl hocalar var ya, onlara gelsin. E, bazen e, şey diyebiliyorlar, kaynak seç e, gösterin arkadaşlar, kaynaklarınızı alta yazın diyebiliyorlar. Ki ben onların aslında ah, ne kadar haklı olduğuna e, büyüyünce e, işte kanaat getirdim. Niye biliyor musunuz? Çünkü gerçekten kaynak göstermek her zaman sizi e, küçük düşürmez, yüceltir. E, kaynak gösterin lütfen. Bunu hayatınızın her e, yerine e, ekleyin, yani öyle olsun. Çünkü emek e, veren birilerinin kaynaklarını göstermek her zaman daha iyidir. Peki o, o zaman dediğim gibi bu ben görseli seçtim. E, sizler görsel seçip kaynak seçmeyebilirsiniz ama ben seçiyorum. E, çoğu kişi de seçmez. Yani seçmeyebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Bunu da seçelim hemen. Ve şimdi hazırsanız arkadaşlar başlayalım. Bu arada bu site bazen saçma sapan bir şekilde hata verebiliyor. Ee, öyle durumlarda bekleyin sabırla. Demeyin ya bu adam yalan söyledi, bizi kandırdı falan. <laughs> Öyle şey demeyin lütfen. Devam edelim. Oluşturalım. Oluşturması birkaç saniyeyi bulabiliyor. Ee, tabii bu konunun e, işte karmaşık olmasına, bakın gördüğünüz üzere mesela hata verdi. Konunun karmaşık olmasına e, veya işte Ee, uzun olmasına göre değişen bir durum. Şimdi başka bir e, deneme yapacağım çünkü hata verdi maalesef. Arkadaşlar bu sefer konu değiştirdim. YouTube'un tarihçesi yazdım. Bakalım e, oluşturacak mı? Çünkü o az öncekinde hata verdi maalesef. Bekleyelim. Zaman zaman hata verebiliyor. Böyle bir saçmalık var. Ama şu an sanki oluşturuyor. Evet, oluşturuyor arkadaşlar. Birkaç saniyelik bir bekleme süreci var. Sonrasında tamamlıyor. Ee, sanırım bu hata oluşma kısmı Türkçe'ye çevirince oluyor arkadaşlar. Yani çevirici kullanınca oluyor. Ben onu düşünüyorum. Birazdan tekrar bir deneme yaparız. Evet. Ee, bizim e, ne derler? Bizim e, slide hazır arkadaşlar. Biraz şu an basit ve sade görünüyor. Ancak içindeki bilgiler güzel. Şimdi bunu da tabii basit ve sade bir şekilde bırakmayacağız arkadaşlar. Hemen e, üzerine biraz değişiklik yaparak güzel bir adam akıllı slide gösterisine dönüştüreceğiz bunu. Ve üstelik gördüğünüz üzere arkadaşlar birkaç saniyede telefonda yaptık. Şimdi arkadaşlar burada e, biraz yukarı geldiğimizde indirme butonu var. Yani direkt telefonunuza indirebilirsiniz. Bunu da bilgisayara aktarabilirsiniz veya bilgisayarınızdan yapıyorsanız aynı şekilde yapabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, mesela bakın gördüğünüz üzere her sayfanın altında e, düzenleme, işte renk e, gibi çeşitli işaretler, semboller var. Mesela renge tıklayalım. E, şöyle değişiyor. Şöyle kalsın değil mi? Şimdilik böyle kalsın. Yani rengi tem-, e, kendinize göre değişebiliyorsunuz. E, güzel oldu ya. Şimdilik biraz daha adam akıllı bir şeye dönüştü yani arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz üzere e, fotoğraflar eklenmedi. Normalde ben dün aynı şekilde bu konuyu e, yazdım. YouTube'un tarihçesi diye. Ve burada görseller vardı. Ancak mesela bu sefer görsel eklememiş. Peki bu e, bir problem mi? Bence bir problem ama e, hatta şöyle göstereyim. E, evet şöyle mesela resim kullanılsın diye işaretlediğim halde eklememiş. Ancak e, bu sorun e, çok ciddi bir sorun değil. Çünkü bakın burada artı işareti var. Artı işaretine tıklayarak kendi indirdiğiniz, kendiniz e, görseller ekleyebiliyorsunuz. Böyle de bir güzel tarafı var. Ha bu arada şöyle bir şey de var. Yapay zeka tarafından da görsellerinizi oluşturabiliyorsunuz. Böyle de bir tarafı var. Bu da bence çok ciddi bir e, gelişme. Yani slaytlarınızda daha önce hiç olmayan yapay zeka tarafından kullanılan şey üret, e, üretilen görselleri de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki sorun e, bu şekilde giderilebiliyor. E, rengi de seçtik. Tasarım, istediğimiz rengi koyabiliyoruz. Mesela bir tane daha yapsak nasıl olur? Şöyle mesela. Bu biraz daha belirgin, daha dikkat çekici bir görsel e, şey zenginliği oluşturabiliyor. Hele bir de e, fotoğrafları koyarsak bence çok iyi durur yani. Tamam. Diyelim ki mesela şu sayfada verilen bilgilerde hata var veya ekleme yapmak istiyoruz. Peki o zaman ne yapacağız? Burada gördüğünüz üzere bakın burada düzenleme işareti var. Hemen tıklayalım. Evet, gördüğünüz üzere düzenleme butonuna bastığımızda e, ilgili düzenlemeleri burada klavyeden yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada da görsel e, linki var. E, onu da bir başka görsel linkiyle değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Basit slaytlar hazırlamak isteyenlere gerçekten e, önerebileceğim e, güzel bir site. Bazen saçma sapan çalışabiliyor ama gün kurtaran bir şey. Eğer bilgisayarınız yoksa, slayt hazırlamayı bilmiyorsanız işe yarar bir site olduğunu söyleyebilirim. Peki o zaman ben tekrar başlığı göstereyim. Bakın slide maker nokta com yazıyor. Bu site üzerinden yapabileceğinizi hatırlatayım. Başka videoda da o zaman görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.